Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Burak Nejat. Bugün sizlerle kapakta da görebileceğiniz üzere Ali Hazelwood'dan Gelin kitabını inceleyeceğim. Kitabımız Nemesis Yayınlarından çıkıyor. Ali Hazelwood yazarımız efendim. Şöyle bir kitabın sizlere kapağını göstereyim. Bu şekilde bir kapağı mevcut. Ee, çevirmenimiz ise Gülfem Çırak'mış. Onu da burada görebiliriz. Bu şekilde de. Şimdi e, Nemesis kitaptan okuduğum sanırım ilk kitap diyebilirim. Ali Hazelwood'dan da okuduğum ilk kitap diyebilirim. Çünkü ben genel olarak aşk kitaplarını romantazini dışına e, alarak söylüyorum. Romantazi okuyorum ama aşk kitaplarını çok okumuyorum. Ki bu kitapta aslında bir fantastik aşk diyebiliriz. Romantazi de diyebiliriz bu kitap için. O yüzden de kitabı ona göre bir tık da değerlendireceğim. Şimdi gelelim kitabımıza. Kitabımızın hikayesinde geçmeden önce aslında puanımdan bahsedeyim. Kitaba puanım benim on üzerinden altı oldu. Fena değildi. Beğendim de diyebiliriz. Sadece tabii ki de minik minik eleştirilerim mevcut kitap hakkında. Şimdi bu arada kitabın ikincisi de çıkıyor alfa olarak. Haberiniz olsun. E, tahminen onun da incelemesi kanalda olacak. Onu da daha öncesinden de sizlere söyleyeyim. Kitabın İngilizce ismi de Bride. E, onu da belirtmiş olayım. Şimdi gelelim kitabımıza. Kitabımız aslında e, klasikten ilerliyor. Klasik olarak neyden bahsediyorum? Bir vampirle bir kurt adam aşkı klasiğinden ilerliyor diyebiliriz. Bildiğimiz bir fantastik dünya diyelim. Vampirler ve kurt adamlar için oldukça fazla kitap okuduk. Özellikle de zaten biliyorsunuz ki Twilight serisi bunun en arşa çıkan kitabı diyebiliriz bu türün daha doğrusu. Şimdi gelelim kitabın hikayesini. Spoiler vermeden inceleyeceğim. Spoiler olarak küçük bir şekilde değineceğim videonun sonlarına doğru, şimdi değil. Şimdi kitabın hikayesi, Misery adında bir karakterimiz var. Bir e, kendisi vampir. Misery ise vampirlerle çok içli dışlı olmayan bir vampir. Neden? Çünkü bir haraç olarak işte barışı sağlama adına ve olası bir savaş önleme adına işte kurtlar yolluyor, kurt adamını yolluyorlar vampirlere. Vampirler vampirini yolluyor kurt adamlara. İnsanlara vampirini yolluyorlar ki barış sağlansın. İnsanlar vampirlere veya kurt adamlara insan yolluyor ki, haraç yolluyor ki işte onlar barışı sağlasın. Bir şey olursa onun boğazını keseriz vesaire. Hani öldürürüz diye. Genel olarak önemli kişi oluyor bunlar ve bizim Misery de hayatını bir tutsak olarak, yani bu açıdan bir tutsak olarak yaşıyor. Çünkü bir teminat olarak yollanıyor karşı tarafa. Bu şekilde ilerleyen bir e, karakter başlangıcı ve ardından da en yakın arkadaşı, bir insan en yakın arkadaşı kaçırılıyor. Kaçırıldıktan sonra da arkasında bir isim bırakıyor. Sadece tek bir isim bırakıyor. O da Love adında bir kurt adamın ismini bırakıyor ve ortadan kayboluyor. Daha sonrasında vampirlerin başı olan babası Misery'yi çağırıyor. Diyor ki senin diyor bir e, anlaşma için evlenmen gerekiyor bir kurt adamla ve bundan dolayı da e, seni evereceğiz diyorlar. İşte kabul etmiyor, ben böyle bir şeye şey olmam, hani bulaşmam, böyle bir şeye gerek yok vesaire falan filan derken karakterin ismini söylüyor. O da hayır diyor, Love'la el, evleneceksin diyor. <gasps> Love mu? O zaman bu adamın benim insan arkadaşımla kaçırılmasıyla bir alakası olabilir diyerek kabul ediyor ve kurt adamların yanına gidiyor. Böylelikle de kız arkadaşının nasıl kaçırıldığını, ne olduğunu ve kız arkadaşını bulma umuduyla hikayemiz başlıyor. Hikayenin girişi bu şekilde oluyor ve sonrasında tabii ki de gittikten sonra oradaki kurtların yaşamını öğreniyoruz. Kurt hayatları nasıl ilerliyormuş. İşte bir vampir olarak vampirlerin aslında yaşamını görüyoruz. Misery'den dolayı görüyoruz. Yan karakterlerimiz geliyor. Kurt sürüsünün e, elemanları orada tek tek ortaya çıkıyor. İşte kötü düşmanları varmış. Daha öncesinde de bir savaş patlak vermiş vesaire, bunları öğreniyoruz. Kitabın ilerlemesi zaten çok kolaydı. Yani çok hızlı akıp gitti kitap. Haliyle zaten aşk kitabı olduğu için bir tık daha kolay okunabilen ve zorlamayan bir kitaptı. Yazım dili Ali Hazelwood'un oldukça iyiydi. Çok hızlı ilerletti. Hikayeye çok hızlı girdi. Hikayedeki duygulara çok güzel değindi. Oldukça da tatmin edici bir şekilde ilerledi. Ama tabii ki de şu kaslı erkek e, imajını görür görmez zaten genel olarak bir e, tamam evet bütün erkekler kaslı, bütün kitaplardaki erkek karakterlerimiz kaslı ve yakışıklı erkekler. Bunu artık kabullendik haliyle.
Ee, onu görünce tabii ki de dedim ki tamam, bu da aynı şekilde ilerleyen bir karakter olacak. İlk önce nefretten sonra yavaşça aşka doğru gidecek. Hayır işte böyle değil şöyle, öyle değil böyle. Sen bana karışamazsın, ben şöyle yaparım. Ben alfayım da bütün kurtlar bana saygı duyuyor. Bölümleri gelmeye başladı. Evet. Bir tık klişe ilerledi zaten. E, kitaptan da beklenti benim çok yüksek değildi zaten. Farklı bir şeyler beklemiyordum. Tam tersi olan şeyi yeteri kadar iyi, iyi anlatırsa bana benim için tatmin edici olacağını düşünmüştüm. Ve öyle de oldu aslında. Yani altı puan verdim ama bence tatmin ediciydi. Hikaye kötü değildi. Hikayede bir plot twist var. Plot twist fena değildi. Yani evet, bazı yerlerde anlaşılabilir. Bazı saçmalıkları olabilir. Hani soru işaretlerini cevaplasa bile yine de tabii ki de tatmin edici bölümleri olmayabilir diyerek beklentimin oldukça normal düzeyde tutarak bunu da karşıladığını düşünüyorum kitabın. Kitabı tabii ki de e, hani çok böyle edebiyat okuyan, çok böyle felsefi şeyler okuyan, kişisel gelişim okuyan kitleye değil de daha çok böyle genç yetişkin, hızlı okuyayım, aşk kitabı olsun, aralarda vampirler, kurtlar göreyim derseniz bence okuyabileceğiniz bir kitap. on üç on dört yaşından sonra bence oldukça hızlı okunur, tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim kitabın spoilerlı incelemesine. Çok uzun değineceğim noktalar yok ama spoilerlı olarak da birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. O yüzden kitabı okumak istiyorsanız veya okumayı düşünüyorsanız, dediğim gibi aşk sever bir e, okursanız okuyabilirsiniz. O yüzden de videonun buradan sonrasını izlemeyebilirsiniz. Ama eğer okuduktan sonra gelip tekrardan devam ederseniz ne güzel olur. Eğer okuduysanız da zaten az birazcık nelerden bahsedeceğimi biliyorsunuz. İzleyebilirsiniz geri kalanını. Şimdi kitabın spoilerlı olarak incelemesine geçiş yapıyorum efendim. Şimdi kağıtta Morland yazısını görünce, e, yani ilk başında alıyorum tabii ki de Misery'nin görünce, tamam bu adamın adı Morland, Low Morland vesaire, hani acaba bu adam mı değil mi falan diye düşündük. Hepimiz düşünmüşüzdür diye düşünüyorum ama tabii ki de ana karakter olduğu için tamam bundan gidecek yola derken de e, farklı karakterler girdi. Aynı soyadda farklı karakterler girdi. Farklı isimler çıkmaya başladı. E, kendi aralarında bir savaş olduğunu söylüyor kurtlar. Daha öncesinde bir alfanın Alfalıktan alındığını ve bizim Love karakterinin alfalığa yükseldiğini, nasıl yükseldi, ne yaptı, alfayı mı öldürdü, başka bir şeyler mi oldu? Bunları öğreniyoruz kitap içerisinde. Kuzeyde bir savaşın olduğunu öğreniyoruz ve bir e, ayaklanma olabilitesinin e, yüksek olduğunu öğreniyoruz. Eski e, alfanın karısının ayaklanma başlatabileceğini öğreniyoruz. Yavaş yavaş Misery karakteri de kurtlarla beraber yaşadıkça onların içine girmeye başlıyor ve bunların da e, içine sürükleniyor diyebiliriz aslında, kaba tabirle içerisine sürükleniyor. E, sürüklendikçe de zaten olaylar, soru işaretleri yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Küçük bir kızımız var, küçük bir e, Morland'imiz var. Onun insan kurt adam karması olduğunu öğreniyoruz. İnsan gibi gözüküyor ama kurt adam, ama daha işte kurda dönüşemiyor henüz, daha o yetisine sahip değil ama insan gibi uyuyor vesaire. Onun gizemini araştırmaya çalışırken sonlara doğru da öğreniyoruz ki aslında zaten bu karakteri daha öncesinde araştıran bizim Misery'nin yakın arkadaşı, kaybolan yakın arkadaşıymış. Onun da sırrını kendisi keşfetmiş. Şimdi buraya kadar ilerledik. Burada birazcık bir bölmek istiyorum. Bu bölüme kadar karakterlerin aşk anlatısı bence güzeldi. Yani bir düşmandan aşka evrilmesi güzel bir noktaydı ama tabii ki de hızlı oldu yani. Hani bir anda adamın içine düşüverdi, adam bir anda düştü. Ah işte senin kokun, ay o kadar mı kötü kokuyorum? Bildiğiniz şey modu, Twilight'ta da aynı sahnelerin yaşandığını biliyoruz. Aynı, aynı modda yani, ah senin kokuna dayanamıyorum ama kötü anlamda değil, güzel anlamda moduna sokuyorlar. Bunun geleceğini biliyorduk. Birazcık öngörülebilir bir şeydi. Bunlar geldikten sonra kurtlar arasındaki bir aşk münasebetinin, bu eş kavramının nasıl olduğunu öğreniyoruz. Bu eş kavramı bir sonraki kitaba da kullanabileceğimiz, yani mate adında zaten çıkıyor kitabımız İngilizce olarak. Bu mate kavramının, eş kavramının anlamını öğreniyoruz. Daha derin bir anlamı var. Bu ilk görüşte aşk gibi ama hayatını resmen ona adarcasına bir sevmek diyebileceğimiz bir kavrama evriliyor ve bunun da olabilitelerini görüyoruz. İşte Love'un eşi var mı? Hmm, eşini yollamış aslında falan derken birbirlerine bir tutkuyla bağlanıyorlar. Love aslında eş olarak gördüğü Misery'yi, Misery de aynı şekilde seviyor onu. Aralarındaki aşk iyice büyüyor. Büyüdükçe de biri tehlikeye giriyor, o onun peşinden koşuyor, o onu kurtarmaya çalışıyor. Sen gitme, ben gideyim, ben gitmeyeyim, sen git, birbirimizden ayrılmayalım, kopmayalım moduna soktuktan sonra kitabın sonlarına doğru Hikaye artık tamam, dozajını aldık, doyduk ve birazcık da bitmesi gerekiyordu. Bitmeye yakında plot twist'imiz ortaya çıkıyor. Bizim Misery'nin arkadaşı aslında kaçmış, kaçırılmış ama neden kaçırılmış? Kendisi de bir kurt adam insan olduğu için. Onun da bir kurt adam insan kanı mevcutmuş ve kendisi de istediği zaman kurda dönüşebiliyormuş. Bu özelliği kendisi sahip olmuş. Tıpkı küçük kızında olabileceği gibi. Bunu öğreniyoruz ve ondan sonra da karakterlerimiz zaten birleşiyorlar. Birleştikten sonra da hikaye artık bitiyor derken en sonunda da bizim yan karakterlerimizden bu kızla başka bir oğlan kendilerini bu çarpılmaya, eş kavramının çarpılmasına maruz kalıyorlar ve orada da kitabımız bitiyor ki bu da ikinci kitaba direkt vesile olacak. Oradaki karakterlerimiz buradaki karakterlerimiz olacak. Devam kitabı ama aynı karakterler üzerinden değil, diğer karakterler üzerinden devam kitabı olacak. Alfalık Love'da devam edecek. Bu adam da onun yanı, yandaşı olacak. Neler karşılayacak ikinci kitapta maalesef henüz bilmiyoruz. Yani daha okumadım. Arka sayfasını vesaire falan da okumadım. Çıkar çıkmaz artık onu da okuyacağız, beraber sizlerle yorumlayacağız diyebilirim. Evet, aslında söylemek istediklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Aşağıda linki mevcuttur. Yeni bir sayfa açtım. Oradan da takibinizi bekliyorum. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.